Ben Gülhan, ben yaklaşık 3 yıldır Migros'un Şekerpınar deposunda dağıtım merkezinde çalışıyorum. Biz 3 yıldır gerçekten çok zor durumlarda, hiç iyileştirilmeyen, hiç iyileştirilmesi için de çaba gösterilmeyen bir ortamda çalıştık. Ve gerçekten de çok büyük özverilerle çalıştık. Aylık bir prim çizelgesi çıkarıyorlardı bize. O performansın sürekli üzerine çıkan, özellikle de kadınlar olarak sürekli bir özveriyle çalışkanlıkla çalışan kadınlar olarak biz bir pandemi döneminde 10 aylık sürece bir anne, bir kardeş, bir abla hiç fark etmez. Biz 10 aylık dönemde iyice ailemizden, çocuklardan kopmuş bir şekilde sürekli emir altında, bir himaye altında çalışıyorduk. Ve sürekli sanki hani sen kadınsın, sen bir şeye itiraz edemezsin, biz erkeğiz ve biz senin zaten emir aldığın yeriz gibi konuşma tarzlarıyla kadınları küçümseyen, bizim bir ablamız vardı, boyu mesela kısaydı, onun sürekli boyuyla hani bir dalga konusu olan ya da zeka olsun, eğitim durumu olsun, sürekli bunlar söz konusunda direkt hani kadınların üzerine yönelmiş bir yoldaydık. Yani sürekli onların gözünün önünde kadınların ihtiyacı hani sadece iş, para olduğunu düşünerek hani sen mesaiye kal dediğinde ona karşı çıkabilen bir kadın olmayacağını düşünün. Biz sürekli zaten bir şeyleri iyileştirmek, bir şeyleri çözüm aramak amacıyla gerek amirler, gerek sorumlularımız, gerek depo müdürü olsun, İK olsun, sürekli birilerine sıkıntımızı anlatmaya çalışarak sürekli elimiz boş geri dönen tayfaydık. Hani bu süreçte bizim aracılığımız olacak şekilde bir sendika girerse hani hem bizim düşüncemizin bir önemi olur, hem daha güzel şartlarda çalışırız, hem iş ortamımız daha iyileşir çabasıyla biz bir sendikalaşmaya, örgütlenmeye başladık zaten. Bunun sonrasında bir hafta 10 gün süre sonra zaten duyuldu. Zaten de bize sen sendikaya üye mi oldun? Hani neden sendikaya üye oldun? Biz size yetmiyor muyuz? Bir yerde eksik mi kaldık gibisinden sürekli konuşmalar altında da kalıyorduk. Sizin yetmediğiniz konu sizin işveren tarafında olduğunuz için biz işveren işçilerin sorunlarını dinlemediğiniz, hem sizin hem bizim daha iyi şartlara çalışmamız konusunda biz sürekli bunlara bir cevap vermek zorunda kalıyorduk zaten. Kendimizi cevap vermek zorunda hissediyorduk dolayısıyla. Bunun sonucunda öğrendilerden bir hafta 10 gün sonra ücretsizine çıktık. 52 gündür direniyoruz. Kadınla erkekli bir grup halinde direniyoruz. Ve biz bu durumda içeride çalıştığımız o kötü şartlar olsun, dışarıda direndiğimiz 52 gün olsun, biz bir ahlaksız değildik. Biz 52 günün sonunda bir ahlaksız olarak ilan edilerek Kod 29 denilen şeyle işverenlerin de işine gelen bir Kod 29 yasasıyla biz işten çıkartıldık.
İşten çıkartıldıktan sonra da zaten direnişten asla biz işten çıkarıldık, geri dönelim bir edası yoktu asla. Biz daha güçlü, daha dirençli, bir önceki basamaktansa bir sonraki basamağa daha sağlam atabileceğimize canı gönülden de inanıyoruz zaten. Bizim gerek desteğe gelenler, gerek çadır için, yardım için gelenler olsun, çok güzel karşılamalar, çok güzel içten destekler de alıyoruz. Bu bize çok çok daha iyi bir özveri sahibi olmamıza neden oluyor. Bu yüzden sizin olsun, yayınlar olsun, burada durmak olsun, sizin düşünceleriniz, benim düşüncelerim olsun, hepimizin bir arada olup bir şeyleri tartışıyor olmamız çok güzel gerçekten. Hepinize tekrar teşekkür ederim.